Bütün sivil toplum kuruluşlarına basınımız aracılığıyla bir çağrıda bulunmuştuk. Üst geçitlerin nasıl yapılması gerekir? Bu konuda vermeniz gereken destek varsa, önerileriniz varsa, tavsiyeleriniz varsa ki Zonguldak Belediyesi de dahil olmak üzere bu konularda görüşlerinin bildirilmesi hususunda bir çağrıda bulunmuştuk. O çağrıya hiçbir şekilde yanıt verilmedi. Maalesef böyle bir üst geçit yapıldıktan sonra herkes üst geçide giderek bir takım açıklamalar gerçekleştirmekte.
AK Parti Zonguldak İl Başkanı Mustafa Çağlayan düzenlediği basın toplantısında uzun süredir kamuoyunda tartışılan üst geçit konusuna dair dikkat çekici değerlendirmelerde bulundu. Açıklamalarında hem yaşanan can kayıplarına hem de sürece ilişkin kurumsal sorumluluklara vurgu yapan Çağlayan sert ifadeler kullandı. Çağlayan söz konusu güzergahta 3 vatandaşın hayatını kaybettiğini hatırlatarak üst geçit ihtiyacının bu acı olaylardan sonra güçlü şekilde gündeme geldiğini söyledi. Yaşanan ölümlerin araçların kör noktasında kalınması ve düzensiz yaya geçişlerinden kaynaklandığını belirten Çağlayan, bir daha can kaybı yaşanmasın diye bu mesele zaruret haline geldi dedi. Üst geçit sürecinin başında Karayolları Genel Müdürlüğü, DSİ Genel Müdürü ve Zonguldak Belediye Başkanı'nın davet edildiği bir toplantı yapıldığını aktaran Çağlayan, bu toplantıda tek ve engelsiz bir üst geçit yapılması konusunda fikir alışverişi gerçekleştirildiğini ifade etti. Ancak toplantıdan beklenen sonucun çıkmadığını vurguladı. Çağlayan toplantının ardından tüm sivil toplum kuruluşlarına ve Zonguldak Belediyesi'ne çağrı yaptıklarını, öneri ve katkı beklediklerini söyledi. Bu çağrıya hiçbir şekilde yanıt verilmediğini dile getiren Çağlayan, üst geçit yapıldıktan sonra eleştirilerin başlamasını ise samimiyetsizlik olarak değerlendirdi. Çağlayan geçmişte Cumhuriyet Halk Partili belediye döneminde karayolları ile imzalanan şehir geçişleri protokolüne dikkat çekti. Bu protokole göre alt ve üst geçitlerin yol aydınlatmalarının ve kamu yararına yönelik düzenlemelerin Zonguldak Belediyesi'nin sorumluluğunda olduğunu açıkça belirtti. Protokolün dönemin belediye başkanı İsmail Eşref ve Fen İşleri Müdürü Erhan Darende tarafından imzalandığını hatırlattı.
Üst geçit konusunda benim daha önce de hem sizlerle hem hemşerilerimizle paylaştığım bir konu söz konusu. O da şudur. Geçmişte Cumhuriyet Halk Partili belediye döneminde karayollarıyla yapılmış bir protokol söz konusu. Bu protokolün ismi de zaten üzerinde. Şehir Geçişleri Protokolü. Bu protokole göre mevzu bahis olan yerdeki üst geçitlerin Zonguldak Belediyesi tarafından yapılması imza altına alınmıştır. Dönemin belediye başkanı Sayın İsmail Eşref ve dönemin Fen İşleri Müdürü Sayın Erhan Darende tarafından incelenmiş, çalışılmış ve imza altına alınmış bir protokoldür. Bu protokolde çok açık ve seçik bir biçimde yol genişletme çalışmaları, kenar ve orta refüjler ile yaklaşım sınırlarında peyzaj düzenleme, ağaçlandırma çalışmaları, bakın burası çok önemli, alt geçit ve üst geçit yapıları, Tretuvar, yol aydınlatma ve kamu yararına olan hizmet çalışmalarının ZB yani Zonguldak Belediyesi tarafından yapılması işidir. Bu protokolü imza altına alan dönemin karayolları yetkilileri ve dönemin Cumhuriyet Halk Partili Belediyesi'dir.
Protokole rağmen belediyenin üst geçidi yapmadığını söyleyen Çağlayan, paramız yok gerekçesiyle sürecin ötelenmesini eleştirdi. Karayollarının asansör ve yürüyen merdiven dahil olmak üzere üst geçidi yapmayı teklif ettiğini ancak bakım sorumluluğunun belediye tarafından üstlenilmesi gerektiğini ifade etti. Bu konuda karayollarının Eylül ayında yazı gönderdiğini ancak hala yanıt verilmediğini açıkladı.
Ancak bu protokole uymayarak, farklı farklı bahaneler sunarak, param yok diyerek üst geçidin yapılmasına yanaşılmamıştır. Tabii bunun farklı farklı maddeleri de var. Tekrar diyor ki 4. maddenin 3. bendinde tünel, menfez, köprülü kavşak, alt ve üst geçitler, yaya geçitleri, kavşak düzenleme ve bunun gibi çalışmaları yapma ve yaptırma yetkisine Zonguldak Belediyesi sahip olacaktır. Peki ne oldu? Bu protokolü uygulamadılar. Dediler ki bizim paramız yok. Karayolları bu sefer dedi ki evet biz yapalım üst geçidi. Üst geçidi yaparken biz hem asansör hem yürüyen merdiven uygulamasına gerçekleştirelim. Fakat bunların bakımını Zonguldak Belediyesi üstlensin. Bununla ilgili de Eylül ayında Zonguldak Belediyesi'ne karayollarının bir yazı yazdığını biliyoruz. Hala cevaplanmayan bir yazı değerli hemşehrilerim.
Can kayıplarının sürmemesi adına üst geçidin yapılması yönünde valilik tarafından karayollarına talimat verildiğini belirten Çağlayan, temel hedefin vatandaşın can ve mal güvenliği olduğunu vurguladı. Üst geçit yapıldıktan sonra oluşan tepkiler üzerine Zonguldak Belediyesi'nin biz yapmadık açıklaması yaptığını hatırlatan Çağlayan, bu sözlerin sorumluluğunda itirafı olduğunu söyledi. Yapmadıklarını kendi ağızlarıyla söylediler diyen Çağlayan, bunun kabul edilemez olduğunu dile getirdi. Vatandaşlardan gelen eleştirilerin ardından ortaya çıkan eksikliklere de değinen Çağlayan, merdiven ölçülerinin ve yönlendirmelerin düzeltilmesi için karayollarının sorumlu kaldığını belirtti. Asansörün imalat aşamasında olduğunu söyleyen Çağlayan, bu konuda Karayolları ve Vali Osman Hacı Bektaşoğlu'na teşekkür etti. Cumhuriyet Halk Partili siyasetçilere de yüklenen Çağlayan, fotoğraf iş yapılmadan önce çekilir. Ortak akıl iş başlamadan önce masaya konur dedi. Amaçlarının polemik değil, Zonguldak'a hizmet etmek olduğunu vurgulayan Çağlayan, tüm tarafları sorumluluk almaya davet etti.
Bu cevaplanmadıktan sonra tabii canlarımız da yitirmesin diye bir an önce üst geçidin yapılması işi karayollarına valimiz tarafından talimatlandırılmıştır. Buradaki asıl hedef hiçbir kişinin canına, malına zarar gelmemesidir. Peki bu üst geçit yapıldı. Daha sonra vatandaşlarımızın haklı olarak tepkileri meydana çıktı. Bu tepkiler meydana çıkınca Zonguldak Belediyesi ne yaptı arkadaşlar? Hemen hızlı ve acele bir biçimde bir basın açıklaması yaptılar. Dediler ki üst geçidi biz yapmadık.
İşte tam da önemli nokta burasıdır. Yapmadıklarını ikrar etmiş oldular. Yani sorumlu oldukları yeri yapmadıklarını söylediler. Kendi ağızlarıyla söylediler. Biz yapmadık dediler. Sebebi tepki çekmemekti. Bir taraftan ben şehrül eminim deyip bir taraftan da şehrin tam göbeğinde yapılan işe sadece ve sadece 3. kattaki makam odasından göz ucuyla bakmak şehrül eminlik değildir. Orada bizim toplantımıza düzenlediğimiz, bizim davet ederek, bizzat kendimin arayarak davet ettiği toplantıya hem katılıp hem de senin burada ne işin var diyerek o toplantıyı terk etmek şehre yapılmış bir kötülüktür. Aslında şu anda üst geçidin çıktığı yerde, meydana çıktığı şekil Zonguldak'ın bir fotoğrafıdır. Bu bütün Zonguldak'a örnek olması gerekmektedir. Böyle bir vatandaşın tepki gösterdiği, sıkıntılarının olduğu, bazı problemlerin yaşandığı bir sonuç ortaya çıkmışsa herkes şapkasını önüne alarak düşünmelidir. Biz nerede hata yaptık? Her kim olursa olsun, gerek Zonguldak Belediyesi gerek Karayolları. Nerede hata yapılmış? 25 santimetreymiş inen merdivenler düzeltilmelidir. Yönü farklı yöne mi bakıyormuş? Düzeltilmelidir. Karayolları bunu üstlenmiştir. Karayolları bunu Zonguldak Belediyesi yapmadığı için üstlenmiştir. Canlarımız kaybolmasın diye üstlenmiştir. Ben karayollarına teşekkür ediyorum. Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz zaten bu konuda bir açıklama yaptı ve eksikliklerin giderileceğini, asansörün de şu anda imalat aşamasında olduğunu kamuoyuyla paylaşmıştır. Bunlar düzenlenecek ve hizmetin devamı açısından herhangi birinin canına, malına bir sıkıntı getirmeyecek şekilde düzenlemeler yapılmaya devam edecektir.